Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube'a yeni başlayanlar için veya başlamış olanlar için YouTube kanal resmi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi benim de bir banner resmim var. Bu banner resmini biraz sade yaptım. E, bu videoda da biraz sadelik katacağım. Bir sonraki videolarda biraz daha böyle değişik şeylere değiniriz. Hemen çok uzatmadan başlayalım. Öncelikle arkadaşlar kullanacağımız site canva nokta com. Gerçekten çok fazla tasarım var. İstediğiniz tarzda şablonları oluşturabiliyorsunuz. Şimdi biz ne yapacağız? YouTube kanal resmi. Buraya tasarım oluşturun kısmına YouTube kanal resmi yazıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Burası geldikten sonra da görmüş olduğunuz YouTube kanal resmi fotoğrafını buraya sürüklüyoruz. Daha sonra bunu tabletle girdikleri zaman şuraya kadar, şu kısma kadar olan kısmı görebilirler. Bilgisayarla tamamen şuradan şuraya kadar görebilirler arkadaşlar. Şimdi biz bu tasarım alanına ne yazacağız? Varsa bir fotoğrafınız, atıyorum benim şöyle bir fotoğrafım vardı. Tamam diyelim. Mesela bu fotoğrafı şu hale nasıl getirdim? Bundan da bahsedeyim hemen. Hemen Crop a Circle Imagine sitesine giriyoruz. Daha sonra bir de Remove B G kanalı sitesine giriyoruz. Burada fotoğrafınızı P N G haline getiriyor. Buraya bir kere tıkladım. Masaüstü dedim. Buradan fotoğrafımı seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şimdi taradı ve arkasını tamamen sildi. Daha sonra buradan tabii şunları da göstereyim. Buradan efekt falan da koyabiliyorsunuz. Bakın rengarenk şeyler yapabiliyorsunuz arka plana. Bu şekilde, ama ben sadeliği sevdiğim için hatta bu sefer bunu yapalım artık. Download diyeyim. İndirelim. İndirdik. Şurada açayım. Tamam, sürükledim. Fotoğrafım burada. Şimdi bu dikdörtgen şeklinde. Bunu ben nasıl dairesel yapacağım? Crop Circle sitesine giriyoruz. Imagine Online Co sitesine daha doğrusu. Select Image diyorum. Buradan masa üstüne kaydetmiştim. Şuydu. Görmüş olduğunuz gibi fotoğraf dairesel yapacağım şimdi. Bu şekilde olsun. Daha sonra buraya aldıktan sonra Download Image diyoruz. İndiriyoruz bunu da. Daha sonra klasörde göster deyip yüz yirmi üç yapalım. Şöyle. Tamam. Yani fotoğraf şu haldeydi. Bu haldeydi. Daha sonra bu hale geldi. İsteyenler tabi bunu kullanabilir. İsteyenler bu şekilde dikdörtgen olarak kullanabilir. Seçim sizin arkadaşlar. Daha sonra ben dairesel olanı kullanacağım. Taşıyabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Tasarım kısmına geldim. Bunu buraya bıraktım. Yükleniyor. Şu şekilde tasarımımın ister sol tarafına koyun, ister sağ tarafına koyun. Zevkinize kalmış. Ben bu tarafa koymayı tercih ediyorum şu an.
Şu şekilde sürüklüyorum. Bırak. Şöyle C T R L yapıp fareyi ileri yaptığınız zaman da yakınlaştırabiliyorsunuz veya şuradan da yakınlaştırabilirsiniz. İsteyen arkadaşlar kendini daha çok görmek istiyorsa üzerine bir kere tıklayan arkadaşlar şu tasarım alanının. Daha sonra burada şeffaflık yazar. Bu şeffaflığa gelin. Bunu yüzde elliye kadar çekin. yüzde elli bir fark etmez. yüzde yirmi beş. Tamam. Ne ekleyelim? Kanalınızın ismini yazın. Sportif mühendis. Bunu nasıl yapacağız? Bakın burada metin kısmı var. Burada isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bir başlık ekleyin deyip buradan yazabilirsiniz. Veya burada çeşitli yazı stilleri var. Mesela benim çok kullandığım, hoşuma giden neredeydi o? Tamam şu. Buna tıkladım, yakınlaştırıyorum. Şöyle bir tanesini silelim. C T R L A diyorum. Hepsini seçiyorum. Sportif mühendis. Mühendis yazıyorum. Daha sonra bunu şöyle geniş tutmak istiyorum ben. İsterseniz. Veya biraz daha küçült. Buradan yazı e, ne kadar büyüklükte olsun bunu seçiyorsunuz. Mesela kırk sekiz yapalım. Bunu tasarım alanını yazan kısmı şöyle yüz yapalım da. Tasarım alanı yazan kısma şu şekilde getir. Tamam, fotoğrafı koyduk, ismimizi koyduk. İstenen şurada bir alt başlık ekleme kısmı var. Buraya şunu küçültelim. Buraya mesela neyle ilgili içerikler yapıyorsanız onları da yazabilirsiniz. Atıyorum işte sporla alakalıdır veya video editlemeyledir. Herhangi bir şey buraya şu şekilde koyabilirsiniz. Şunları silelim. Bunlar gereksiz. Tamam. Ne ekleyeceğiz? YouTube değil mi bu? YouTube için isterseniz şu şekilde simgeler koyabilirsiniz. Yani yine koyalım isterseniz. Burada arkadaşlar bileşenler kısmı, fotoğraflar kısmı var. Fotoğraflar kısmına YouTube yazıyorum. Tamam, bileşenlere yazalım bir de YouTube. Aynen bileşenlerdeydi. Mesela şunu alalım, bunu küçültelim. Şu şekilde arkadaşlar bırakalım. Biraz daha küçültüyorum. Şöyle bıraktım. YouTube kısmı tamam. Daha sonra Instagram yazalım. Arkadaşlar bunlar bazıları pro. Bunun Canva'yı nasıl pro yapabileceğinizi de diğer videomda anlatmıştım. Çok basit bir yöntemdi. İsteyen arkadaşlar onu da etiketlerden izleyebilir. Koyarım üst tarafa. Instagram'da şuradan şunu seç. Şöyle küçültelim biraz daha. Şöyle ufalttım. Yakınlaştırdım. Şöyle aynı boyutta yapmak istiyorsanız bakın. YouTube YouTube'u koymuştuk değil mi? Bunu böyle getirdim bakın. Buradan aşağı doğru sabitledi. Bir de bu tarafı sabitleyelim aynı şekilde. Tamam. Bu şekilde göz kararı koydum. Daha sonra Twitter koyalım. Aynı şekilde bunu da ufaltıyorum ve YouTube'un aşağısına koyuyorum. Aynı şekilde bu tarafını da sağlıyorum.
Bunu da buraya koydum. İsteyen arkadaşlar Facebook'u da koyabilir. TikTok kullanıyorsanız TikTok'u da koyabilirsiniz. Buraya kadar bir sıkıntı yok sanırım. Şöyle biraz daha bu tarafa alalım. Abone ol ve bildirimleri aç koymuşum. Siz de aynı şekilde koyabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız? Abone ol yazıyorsunuz. Burada bir sürü seçenek çıkıyor karşınıza. Mesela buradan hangisini seçelim? Şunu seçelim. Bunu da nereye koyalım? Bu taraflar çok boş kaldı. Bu tarafa koyalım. Şöyle şu boyut yeterli olur. Şöyle koydum. Şunu koyalım yan tarafına da. Bunun rengini buradan değiştirebiliyorsunuz bu arada. Nasıl değiştiriyorsunuz? Bakın üzerine bir kere tıklayın. Şurada renk seçeneği var. Bu renk seçeneğinden genelde zaten bu gri olduğu için gri seçilir. Aynen bu şekilde. Biraz daha ufaltalım bunu. Çok büyük olmasın. Şunu da az daha ufaltalım. Tamam. Bu şekilde yaptık. Instagram'ınızı eklemek istiyorsanız mesela nasıl yapacaksınız? Aynı şekilde metin kısmına geliyorsunuz. Buradan bir başlık ekle veya şunlardan seçelim. Hepsini seçtim. Mesela <clears throat> Instagram'ınızın isminizi yazabilirsiniz. Benim bu. Daha sonra bunu yazısını otuz altı yapalım. Okey dedim. Şunu da şu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Bakın bunu delete dedim, sildim. Aynı şekilde şunu da sildim. Bakın alt tarafına şu şekilde koydum. Daha sonra bunu mesela biraz daha renklendirmek istiyorum ben. Nasıl yapabilirim? Bileşenlere geldim. Buradan mesela fırça izleri çok güzel duruyor. Hangisini yapalım? Bir tık daha güzel olacakmış gibi. Şunu yapalım mesela, deneyelim. Ya da renkli yapalım. Şu sarıyı mı yapsak? Tam sarıyı seçiyorum arkadaşlar, uzatmıyorum. Şöyle üzerine koyuyorum. Yakınlaştırayım biraz daha. Şöyle aşağıya indim. Tıkladım. İsterseniz bunun biraz daha şeffaf gözükmesini istiyorsanız daha az yani. Şöyle şöyle yapabilirsiniz mesela. Veya rengini değiştirmek istiyorsanız yine aynı şekilde mesela. Mesela bu şekilde bu şekilde yapalım. Ya da Instagram'la bağımlı olsun. Kırmızı turuncu arası bir şey yapalım. Biraz daha şeffaflığını azaltalım. Biraz daha ufaltalım. Ve biraz daha şöyle çekersek olacak. Tamamdır. Daha eklemediğimiz bir şey kalmadı arkadaşlar. İsterseniz bu taraflara da ekleyebilirsiniz. Şimdi arka planı nasıl ayarlayacağız? Üstüne bir kere tıklıyorum bunun. Hatta şöyle göstereyim. Bir kere tıkladım, mavi oldu. Delete diyorum. Delete'ye basıyorum. Arka planı komple sileceğim. Daha sonra burada arka plan yazar. Arka plana geldim. Burada bir sürü ücretsiz ve pro olanlar da var tabi. Mesela hangisi en güzel hoşuma gidiyorsa onu yapacağım. Deniyorum. Mesela şöyle yirmi beş yapalım. Yani o kadar hoş olmadı. Biraz daha böyle güzel bir renk Mesela arkadaşlar bu on numara oldu bence. Ne çok abartılı oldu ne çok sade oldu. Bence çok güzel bir şekilde durdu. Yani daha fazla şeyler ekleyebilirsiniz. Bununla alakalı zaten videolar çekeceğim arkadaşlar ben. Daha sonra bunu indir diyorum. Burada P N G önerilen yazar. Bu yüksek kalitede indiriyor. Bazen kabul etmeyebiliyor. O yüzden J P E G olarak da indirebilirsiniz. Bu ikisinden birini indirin yani illaki biri olacaktır. İndire basıyorsunuz ve daha sonra kullanabiliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.